iki bin yirmi altı Toyota Corolla Cross Toyota'nın kompakt S U V segmentindeki en iddialı modellerinden biri olarak yeniden tasarlandı ve modern sürücüler için hem şehir içinde hem de uzun yollarda mükemmel bir deneyim sunmayı hedefliyor. Bu model markanın yıllardır süregelen güvenilirlik mirasını yenilikçi teknolojilerle birleştiriyor. Toyota Corolla Cross iki bin yirmi altı versiyonu sadece görünüm olarak değil performans, verimlilik ve güvenlik anlamında da önceki versiyonlara göre önemli gelişmeler gösteriyor. Ön tasarımda daha agresif ve dinamik bir çizgi dikkat çekiyor. Yeniden şekillendirilmiş ön ızgara L E D farlar ve daha geniş tamponlar aracın modern ve güçlü duruşunu tamamlıyor. Arka kısımda aerodinamik detaylar ve zarif stop lambalarıyla birlikte sportif bir karakter sergileniyor. Yeni Corolla Cross'un gövde hatları akıcılığı vurgularken yüksek yapısı sayesinde yoldaki hakimiyeti artırıyor. İç mekana geçtiğimizde Toyota'nın detaylara verdiği özen hemen fark ediliyor. Geniş bir kabin, yüksek kaliteli malzemeler, ergonomik koltuk yapısı ve akıllı teknolojiler kullanıcı konforunu maksimum seviyeye çıkarıyor. on inçlik merkezi dokunmatik ekran, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle entegre çalışıyor. Dijital gösterge paneli sürücüye tüm bilgileri net bir şekilde sunarken ambiyans aydınlatması kabine modern bir hava katıyor. Yeni ses sistemi sayesinde hem müzik hem de navigasyon deneyimi daha keyifli hale geliyor. Toyota Corolla Cross iki bin yirmi altı sessiz bir iç mekan sağlamak için yalıtım konusunda büyük bir ilerleme kaydetmiş durumda. Yol gürültüsü ve motor sesi neredeyse tamamen izole edilerek sürüş kalitesi üst düzeye çıkarılmış. Motor tarafında Toyota kullanıcılarına farklı seçenekler sunuyor. Hibrit motor seçeneği özellikle yakıt tasarrufu ve çevre dostu sürüş açısından öne çıkıyor. bir nokta sekiz litrelik hibrit motor düşük emisyon değerleriyle performansı birleştiriyor. yüz kırk beygir gücündeki sistem C V T otomatik şanzımanla uyumlu şekilde çalışıyor ve şehir içi sürüşte son derece akıcı bir performans sağlıyor. Ayrıca tamamen benzinli versiyonda sunuluyor. Bu motor daha sportif bir sürüş isteyen kullanıcılar için güçlü bir alternatif olarak öne çıkıyor. Sürüş konforu açısından süspansiyon sistemi geliştirilmiş ve yol tutuş dengesi iyileştirilmiş durumda. Toyota'nın T N G A platformu bu modelde de kullanılarak aracın hem dayanıklılığı hem de sürüş hissi artırılmış. Güvenlik teknolojileri açısından Corolla Cross iki bin yirmi altı Toyota Safety Sense üç nokta sıfır paketini sunuyor. Bu sistemde adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleyici fren sistemi, kör nokta uyarı sistemi ve yaya algılama gibi birçok gelişmiş özellik bulunuyor. Park yardımı, üç yüz altmış derece kamera ve otomatik park freni gibi modern donanımlar sürücünün işini kolaylaştırıyor. Toyota bu modelinde özellikle güvenlik ve pratiklik dengesine büyük önem vermiş durumda. Yeni Corolla Cross aynı zamanda yakıt verimliliğiyle sınıfının en ekonomik modellerinden biri olma iddiasını sürdürüyor. Hibrit versiyon şehir içi sürüşlerde ortalama dört nokta sekiz litre yakıt tüketi.